Türkiye uzay alanındaki atılımlarına devam ediyor. Bu kapsamda Somali'de Türk uzay üssü kurulacak. Sevindiren gelişmeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti M Y K toplantısında duyurdu.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzaya çıktı. Türk bayrağını uzayda dalgalandırdı. Şimdi yeni bir aşamaya geçiliyor. Türkiye Somali'de uzay üssü kuracak.
iki bin yirmi bir yılında dünyaya ilan ettiğimiz Milli Uzay Programımızdaki hedeflerimizden birini daha böylece gerçeğe dönüştürüyoruz.
Türkiye uzay serüveninde rotasını Afrika'ya çevirdi. Somali topraklarında uzay üssü kurmak için harekete geçildi. Proje hazırlandı. Somali Meclisi de Türkiye çalışmalarına vize verdi. Gözler yatırım maliyetine çevrildi. AK Parti M Y K toplantısında Türkiye'nin uzay hamlesi gündeme geldi. İlk belirlemelere göre projenin yatırım maliyeti altı milyar dolar civarında olacak. Bu kapsamda Türkiye yatırım ortağına ihtiyaç duyuyor. Birleşik Arap Emirlikleri ilk etapta Türkiye ile ortak olmaya en yakın ülke konumunda duruyor. Kurulacak uzay üssüyle roket denemeleri ve uzun menzilli fırlatma testleri gerçekleştirilecek. Böylece Türkiye geleneksel olarak küresel güçlerin hakim olduğu uzay yarışında ben de varım diyecek. Kritik üssün Somali'de kurulmasının bilimsel nedeni de var. Ekvatora en yakın olan Somali toprakları dünyadan uzaya fırlatma yapılabilecek üç noktadan da biri. Üs kurulduğunda füze denemeleri içinde bir saha olacak. Somali'nin coğrafi konumu sayesinde yerleşim yerlerinden uzak olan lokasyon avantaja dönecek. Testler en az hasarla gerçekleştirilebilecek.
Eight, seven, six, five.
Cumhurbaşkanı Erdoğan M Y K'da Somalilere balık tutmanın öğretileceği bilgisini de paylaştı. Yeterli sayıda doğal limanı olmayan Somali'de balıkçılık sektörü yeniden canlanacak. Kayıt dışı balıkçılık önlenecek. Kaybedilen üç yüz milyon dolarlık balıkçılık geliri Somali'ye kalacak. Erdoğan M Y K üyelerine Sarıyer'deki balıkçılara söyledim, Somali'ye gidecekler, onlara balıkçılık dersi verecekler dedi.